Değil mi? Çok. Oh mis. Biraz ısınalım, atalım. Bomboşken atalım kendimizi. Oo, terledim bile şelale.
Tabii ben dayanamam sıcağa.
Evet, hadi fırla fırla. Hadi fırla. Ver.
Şurada dursun.
Tamam. At kendini, at. Ne yapıyorsun şimdi?
Şimdi şu reçeli.
Deniz bitti.
Ne?
Denizden sonra bir de çan çan yaptın. Aşağıda, kolejde.
Ha. Ha.
Şimdi süt mü kaynatıyorsun?
Şimdi bir de reçeli boşaltacağım.
Abi bunu da yeni yaptın değil mi?
He.
Nerede bu çilek buldun da?
Akşam tam yukarı çıkıyorduk. Saat 6.30'da. Bir adam geldi bir. Millet hemen koşuştu. Neyse abi benim dedim hiç reçelim kalmadı. 2 tane hemen bana Nursel de gitti para getirdi.
Hemen kaynattın.
Bu sabah kaynattı.
Ha. İşte daha ne? Süt de yoğurt da oluyor.
He.
Daha ne?
Aa burada varmış Aydın.
Tabii eko.